Menemen'de AK Partili efendim seçilen başkan vekiline kura sonucu seçildi. Peki demokratik mi oldu? Demokratik olmadı mı? Demokratik olarak seçime girildi ve Serdar Aksoy seçimleri efendim 31 Mart 2019'da kazandı. Kazandı. Problem var mı? Yok. Ama hakkında iddialardan dolayı tutuklama oldu ve tutuklamanın devamında meclis üyeleri içerisinden başkan vekili seçilecek dendi ve Cumhuriyet Halk Partili bir vekil seçildi. İtiraz edildi. İtiraz sonucu mahkeme kabul ettiği için itiraz sonucu efendim tekrar kura çekimi oldu. Bu defa AK Parti kazandı. 22 yıllık hasreti AK Parti'nin sona erdi. Burada doğru ve yanlışı bulmak lazım. Menemen'de özellikle. AK Partili aday kazanmak istedi, yönetmek istedi, Menemen'e hizmet üretmek istedi, aday oldu, kura sonucu kazandı. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday belirlerken özellikle ön seçim sistemini çalıştırmadığından dolayı Menemen'de, direkt konuşalım şimdi değil mi? Açık ve net konuşalım. Ön seçim sistemini çalıştırmadığından dolayı tepeden inme Serdar Aksoy'u tuttu, Menemen Belediye Başkan adayı ilan etti. Serdar Aksoy çok sevilmiyordu. Serdar Aksoy hakkında iddialar vardı. Serdar Aksoy başladığı andan itibaren tartışmalar başlamıştı. Gelinen sonuç Serdar Aksoy'un tutuklanmasıydı. Bu arada o tarihte Menemen halkının istediği Ali Kemal Elitaş var. Ali Kemal Elitaş, Menemen halkının özellikle başkan adayımız diye gördüğü, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş, hizmet vermiş ve bu konuda ciddi çalışmalar yapmış. Hatta kendi öz kaynağından bile Cumhuriyet Halk Partisi etkinliklerine para harcayan, daha önce milletvekili adaylığı olmuş, adaylığı yapmış ve Menemen'de belediye başkanı adaylığı sürecinde yarışa giren Ali Kemal Elitaş'ı bir kenara ettiler, Serdar Aksoy'u getirdiler. Efendim ve gelinen sonuç budur. Ali Kemal Elitaş kazansaydı Menemen'de bugün böyle bir şey olmayacaktı. Veya bir önceki belediye başkanı Tahir Şahin. Tahir Şahin eğer devam etseydi, tekrar aday olsaydı yine kazanacaktı. Yine sistem yürüyecekti. Yani burada yanlış Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle en demokratik partiyiz biz, seçimlerle, ön seçimlerle tespit ediyoruz derken genel başkan tarafından belirlenen, genel başkanı yönlendiren insanlar tarafından belirlenen bir adaydı Serdar Aksoy. Ve yanlış karar sonucunda bugün gelinen noktada Menemen AK Partili bir belediye başkanıyla, bir başkan vekiliyle tanışmış oldu. Efendim belki böyle daha hayırlıdır. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanlışı AK Parti iktidar yaptı Menemen'de. Şimdi diyorlar ki 22 yıllık hasretimiz var. 200 bin kişiye hizmet götürüp Allah razı olsun dedirteceğiz diyor. Ak belediyecilikle tanıştıracağız Menemen'i diyorlar. Bu arada tabii ki bu süreci yönetemeyen başarısız bir Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı var, Deniz Yücel. Deniz Yücel çok stratejik ve başarılı yürüseydi bu seçimi kaybetmezdi. Herhalde biraz acemilik var. Deniz Yücel çok başarısız bir il başkanıdır. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı. Açık ve net söylüyorum. Başarısızdır. Çok başarısızdır.
Yani oraya Aziz Kocaoğlu getirmişti. Utku Gümrükçü karşısında seçilip gelmişti ama Aziz Kocaoğlu desteklemişti. Genel merkez çok rahat yönettiği için Deniz Yücel'i, çünkü genel merkez ne derse onu yapıyordu ki genelde parti genel merkezlerinde Cumhuriyet Halk Partisi ön seçime önem verirdi. Ön seçimin özelliğini bilen örgüt ön seçim isterdi hep Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Ama atamalarla belediye başkan adayları genelde belirlendi. Burada örgütün yetersizliği, Deniz Yücel'in yetersizliği, Deniz Yücel'in Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı olarak yönetimsel biçimde yalnız stratejileriyle usta ve duayen milletvekillerini bile dinlemeden, bak mesela Taceddin Bayır, değil mi? Taceddin Bayır. Yani tecrübeli bir il başkanıydı Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Ondan sonra kalkıp işte akillerle birlikte hareket etmeyip Menemen'i eline, yüzüne, gözüne bulaştırmış oldu ve kaybetti. Bunun bir şeyi varsa, günah keçisi varsa bu günah keçisi de efendim faturası da Deniz Yücel'e kesilmelidir. Ya görevden alınmalıdır ya da gereği olarak istifa etmelidir diyor sosyal medyada vatandaşlar. Ben söylemiyorum, haddime düşmez ama gereği neyse de istifa etmeli diyor vatandaşlar sosyal medyada efendim.